Biraz uzaydan bahsedelim. Geçtiğimiz hafta enteresan görüntüler, fotoğraflar vardı gündemimizde. Acaba nedir bu görüntüler, gerçekliği nedir? Gerçi işte uzaylı iddiası yalanmış gibi antitezler de savruldu ama ortalıkta gerçeği ne? Biraz bizden haber alalım. Bizim astrofizikçilerimiz buna değinsinler. Kim tabii ki? Selçuk Topal'dan bahsediyorum. Doçent Doktor Selçuk Topal bizlerle beraber. Meksikalı bilim adamları uzaylılara ait olduğunu iddia ettikleri fosilleri sergilediler. Aslında işin gerçeği. Peki gerçekten uzaylılar var mı? Hep birlikte bundan biraz bahsedeceğiz. Günaydın Selçuk Topal.
Günaydınlar, merhabalar herkese.
Hoş geldiniz. Ne diyorsunuz bu görüntülere?
Hoş bulduk.
Yani bu görüntüleri ilk gördüğünüzde ne düşündünüz? Ne geldi ilk aklınıza?
İlk gördüğümde hatta sosyal medyadan ya da bir sohbette yine böyle söylediğim şey bir deli kuyuya taş attı yine olmuştu. Tabii ki bu olaydan sonrası veya öncesi ve sonrasına baktığımız zaman orada bir şekilde Meksika hükümetinin işte salonunda bir şeyler sergileniyor. Şu an ekranda göründüğü gibi. Ve ne yazık ki aslında o örneklerin, yani oradaki o neyse artık nasıl bir şeyse, örnekler hiçbir bilim camiasıyla paylaşılmadı aslında. Hiçbir bilim insanı ona dokunamadı ve bahsedilen Meksikalı bilim insanları bir mit, yani öyle bir şey yok. Onun dışında bu görsellere bakıp özellikle Peru'da çıkarıldığı iddia ediliyor, biliyorsunuz bunun 2017 yılında çıkarıldığı iddia ediliyor. Peru'da o alanda kazı yapan işte arkeologlar, antropologlar hemen bakınca bazı yorumlarda bulunuyorlar. O dönemin insanlarına benzetenler var. Yani dünya dışı yaşam değil de hatta şöyle diyenler de var, insan ve hayvan kemikleriyle oluşturulmuş bir şeye benziyor deniyor. Orada küçük olanı, ikisinden küçük olanı.
Evet, evet.
Onun dışında baktığımızda bu kişinin, Maussan soy isimli kişiye baktığımızda biliyorsunuz 2017 yılında yine böyle bir şey olmuştu, 2015 yılında. Sonra onların ilk antropologların düşüncesi o dönemde yaşayan insanlara ait oldu. Dini ayinlerle vücudun deforme olabileceği yönündeydi.
Hı hı hı.
Ancak sonra Peru savcısı bir rapor hazırladı tabii 2017 yılında ve dedi ki bu daha yeni yapılmış bir oyuncak bebek, işte dışı da kağıt ve sentetik kaplamalar yapılmış ki deri süsü verilsin diye.
Hı.
Yani bu Maussan isimli ufolog olduğunu söyleyen, ki nasıl bir şey, ufolog nasıl olunuyor bilmiyorum. Çünkü elinizde test edeceğiniz, deney yapacağınız gerçekten dünya dışına ait bir şey yok. Elbette siz bazı görüntüleri inceleyebilirsiniz. Belki görüntü uzmanısınız.
Ya da fizikçisiniz ya da başka, ancak bunların hepsi bir mühendislik ve bilim dalıdır aslında. Yani ufolog diye bir şey yok aslında. Biraz pseudoscience dediğimiz sahte bilim, safsatalar yumağı bir şey. Ve bu insan aynı zamanda uzaylılarla konuştuğunu da iddia ediyor.
Hı hı.
Eğer geçmiş şeylere bakarsanız uzaylılarla konuşuyor. Ben de o zaman şunu düşündüm haliyle, muhtemelen siz de bunu düşünürsünüz ya da dinleyenler. Madem canlıları tanıyorsunuz, neden 1000 yaşındaki fosillerle biz şey yapmaya çalışıyoruz? Canlıları çıkarın televizyona ya Meksika, <laughs> oradaki meclise, oradan görelim yani, değil mi? Sohbet edelim beraber. Yani bu biraz safsata ve aslında bu çok büyük bir soru. Belki de insanlığın en büyük sorusu, evrende yalnız mıyız? Böyle olaylar nedeniyle bir gün gerçekten ciddi gelseler inanmayacağız. Yani diyeceğiz ki bu da herhalde yalan. O nedenle böyle safsata olaylar zarar veriyor aslında bu işe ki milyar dolarlık araştırma alanıdır bu.
Ama zaten bu görüntülere baktığınızda, bu arada bu görüntüler gerçekten hani gerçek kemik, gerçek deri parçaları, uzaylı iddiası yalanmış haberi var bugün Hürriyet gazetesinin son sayfasında. İşte lama kafatası diyor bir tarafta. Ondan sonra işte çeşitli kemik parçaları, femur kemiği kullanılmış.
Evet, birleştirilip bir şeyler yapılmış sanki.
Evet. Evet, yani tabii bunun bir safsata olduğu çok belli, bariz ama bazı ciddi gelişmeler de var. Hatta bu yüzyıl içerisinde uzayda belki bu kadar gelişmiş bir canlı değil ama en azından bir çok tek hücreli belki bir yaşam formunun bulunmasına dair bir beklenti var.
Evet. Evet, doğru. Yani biz nasıl yapıyorlar insanlar bunları? Devasa teleskoplarla siz çok uzaklara bakıyorsunuz. Başka yıldızlar etrafında dolanan gezegenlere bakıyorsunuz. Mesela yakın bir zamanda bizim kendi güneş sistemimizdeki en büyük gezegenimiz Jüpiter'in uydusu Europa'ya uzay araçları gidecek. Daha yakından inceleyecek. Çünkü o buzlu yüzeyin altında bir şeyler olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı, hı hı.
Satürn'ün uydusu Titan'a gidecek. Çok ilginç bir uydudur. Yoğun bir atmosferi var. Uydularda normalde bunu görmüyoruz. Yani biz kendi evimizde ve uzaklarda yaşama dair çalışmalar var, arıyoruz ve biliyorsunuz Webb Teleskobu yeni bir veri yayınladı ve ilginçtir, 120 ışık yılı ötede, işte yaklaşık 1.2 katrilyon kilometre ötedeki bir yıldız etrafında dolanan bir gezegende öyle bir ne diyelim ona bileşik var ki dünyada sadece bunu okyanuslardaki planktonlar üretiyor.
Hı hı.
Yani canlılık kaynaklı olduğunu bildiğimiz, bizim gezegenimizi referans alırsak, canlılık kaynaklı olduğunu bildiğimiz bir bileşiğin sinyalini siz orada görüyorsunuz. Ben inanıyorum ki dünya dışı yaşam böyle işte ne diyelim ona kongrelerde sergilenmeyecek de ya bir zeki sinyal alacağız ya da gerçekten ciddi bir veri alacağız, diyeceğiz ki orada yaşam var.
Evet.
Sonra şöyle bir sorun ortaya çıkacak. Mesafeler büyük evrende. Yani gidip oradan örnek almak veya onların buraya gelmesi ciddi sorun.
Ya da daha hızlı bir ulaşım bulacağız.
Bulmak zorundayız. Çünkü biliyorsunuz Einstein denklemlerine göre bir uzay aracınız varsa bunu ışık hızına ulaştırmak istiyorsanız enerji sonsuza gidiyor. Yani sonsuz miktarda bir enerjiye ihtiyacınız var. Hatta evrenin yapısı gereği, biliyorsunuz genişleyen bir evrendeyiz. Evrenin yapısı gereği bir yerden sonra evrenin belli bir kısmı ve ötesi sizden ışık hızından daha hızlı uzaklaşıyor.
Evet, o zaman solucan deliklerini kullanacağız.
Yani biz burada, evet, İşte solucan deliklerini kullanacağız. Ben her zaman söylüyorum. Ben evliyim, iki çocuğum var. Solucan deliğinin içine girmem. <laughs> O riski almak istemem ancak. Yani filmlerdeki gibi bir senaryonun olacağını düşünmüyorum. Gerçekten bir gün solucan deliği keşfedersek, evet matematik bir şey söylüyor. Ancak içerisine girebilir miyiz? Veya girdikten sonra oradan bilgi size gelebilir mi? Eğer kara delikler bir solucan deliği ise bilgi çıkamayacak bir şekilde. Yani oraya gitseniz de belki sizi öldüğünüzü düşünecekler. Ancak siz belki de başka bir galaksiye gitmiş olacaksınız veya olmayacaksınız. Sonra iletişim nasıl kuracaksınız? Yani iletişim ve mesafeler gerçekten ciddi sorun evreni keşfetme anlamında ve bu çok üzücü bir şey belki. Bizler bu 13.000 kilometre çapındaki küçük gezegenden evrenin ilk ışığını alabiliyoruz mesela. Büyük patlamadan sonraki o parlamayı, kozmik fon ışınımını alabiliyoruz. Ancak gidebileceğimiz, yani ışık hızında giden uzay gemimiz olsa bile gidebileceğimiz bir sınır var. Gözlenebilir evren. Bunun %97'sine gidemiyoruz çünkü belli bir noktadan ötesi ışık hızından daha hızlı uzaklaştığı için. Tabii ki siz diyebilirsiniz ki belli bir uygarlık vardır. Işık hızından hızlı seyahat ediyordur. Onlar için bu bir sorun değildir. O zaman neredeler? Şimdi bu örnekleri onlar geldiler diye verirseniz olmaz. Çünkü bunun bilimsel bir temeli yok. Ve böyle olaylara baktığınız zaman o tırnak içerisinde ufolog dediğimiz insanlar, bazıları gerçekten saplantı şekilde bunun olduğuna inanıyor. Bir kesim var hükümetlerin onları kandırdığına inanıyor. Yani bu inanç meselesi değil aslında. Bana sorarsanız ben de inanıyorum. Muhtemelen siz de inanıyorsunuz ki evrende yalnız değiliz. Ben yalnız olmadığımızı düşünüyorum. Neredeyse %100 eminim. Ancak bu bir inanç değil. Yani bilimsel bir veri yoksa elinizde yalnızız diyeceksiniz. Şimdilik durum bu diyeceksiniz ve şimdilik öyle görünüyor.
Mesela teze göre su olan yerde yaşam da olmalı. Belki öyle bir yaşam formu var ki ne suya ne havaya ihtiyacı var. Bambaşka bir şartta hayatta kalabiliyor.
Kesinlikle.
Yani onun için ve bir tek galaksiden bahsetmediğimiz, çoklu galaksilerden, hatta çoklu evrenlerden bahsettiğimiz için ben de size katılıyorum. Muhakkak bir yerlerde bir şeyler var ama neredeler ve tahminen biz yaşadığımız zaman içerisinde onlara ulaşamayacağız. Fakat bir yandan da
Çok, çok güzel, çok güzel bir noktaya değindiniz. Oylum Hanım, orada yaşadığımız sürede onlara ulaşabilir. Bakın çok güzel bir şey bu. Çok çok önemli bir şey söylediniz. Çünkü 1000 ışık yılı ötede bir uygarlık olabilir örneğin.
Size sinyal gönderdi. 1000 yıl sonra sizde olacak.
Ya.
Siz sonra yanıt vereceksiniz 1000 yıl, etti 2000 yıl. Belki uygarlık çoktan yok olacak. Belki sinyal gelene kadar siz yok olacaksınız ki daha galaksimizin minik bir bölgesinden bahsediyorum ki 2 trilyon başka galaksi var. O dediğiniz çok önemli bir şey.
Aynen.
Çünkü evrende ışık hızı sınırı var. Bilgi bu şekilde gidiyor. Bildiğimiz şekilde, yani bu şekilde gidiyor.
En azından bizim bildiğimiz, en azından şu an itibariyle bildiğimiz, kanıtlanan bu.
O nedenle mesafe. Evet.
Ama ileride başka bir durum ortaya çıkar mı? Bilim farklı farklı şeyler keşfeder mi? Onu artık torunların torunlarının torunları görecek muhtemelen.
Evet.
Bu arada enteresan da bir şey var.
Kesin.
Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde UFO oturumlarının ardından Pentagon'un UFO haritası yayınlandı ve UFO'lar görüyoruz ki sadece belirli noktalarda yoğunlaşmış görülme sıklığı olarak. Neden?
Bu şöyle olabilir. Bu biraz ne diyelim ona, buna yani bir selection bias, seçim etkisi denir. Yani bir yerde eğer ulusal güvenlik tehdit altındaysa ve orada askeri bir üs varsa, bir askeri unsur varsa o bölgeler özel bölgelerdir ve onlarda görüntüleme cihazları olduğu için haliyle bu garip olayların orada yoğunlaşması çok mantıklı. Ve biliyorsunuz dün yapılan toplantıda ne dendi? Yani bizim elimizde tamam bir şeyler var. Biz birkaç tanesinin gerçekten ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak sınıflandırdıklarımız içinde dünya dışına ait bir şey göremedik. Hepsini diğer fiziksel işte mühendislik ya da temel bilimlerle açıklayabildik dendi. Ancak ilginç bir şey de söylendi ki bu güzel bir şey. Biz bir birim kurduk. Bu birimin başına bir direktör atadık ve artık bu olayları ciddi bir şekilde inceleyeceğiz. Lütfen herkes bize bir veri göndersin. Yani böyle olaylarla karşılaşırlarsa bize veri göndersin dendi. Şimdi bu çağın sorunu bu olacak. Biz bu konuyu daha çok konuşacağız. Çünkü insansız hava araçlarının çağındayız. Bilmiyoruz ki hangi ülkeler hangi gizli projelerle, hangi küçük ama etkili inanılmaz manevralar yapan silahlar geliştiriyor ki insanoğlu silah geliştirme konusunda gayet iyi. Belki de evrende eşsiziz, onu bilmiyorum. Yani 100 yıl içerisinde siz atom bombasını yapmışız mesela 100 yıl önce. Hidrojen bombasını yapmışız. Yani birkaç yüzyıllık bir birikimle yaptığımız şey bu. Şimdi hayal edelim. Sonra evrende acaba başka uygarlık olup olmadığını mantıken ulaşmaya çalışalım. Böyle bir uygarlık ilerlerse sonu güzel mi olur? Bilim ve teknoloji ilerlerse sonu güzel mi olur, kötü mü olur? Acaba kendini yok edebilir mi? Acaba galaksimizde kendini çoktan yok etmiş, ilerlemiş uygarlık olamaz mı? Bakın kulağa çok mantıklı geliyor. Çünkü biz tür olarak kendimizi öldürmeyi de çok seven bir türüz. Değil mi? <laughs> O nedenle böyle de bir sorun var aslında.
Hep birlikte bekleyip göreceğiz, takip edeceğiz. Keşke daha fazla bilgiye sahip olabilseydik diyorum ve size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Doçent Doktor Selçuk Topal bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum ben de size çalışmalarınızda.
Sağ olun.